Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Biliyorsunuz ki önceki videomuzda bir talihsizlik yaşadık ve mumya setini çıkaramadık, nihai mumyayı. Ama olsun, M dördü çıkarttık en azından. Bugün görüp görebileceğiniz en hızlı M dört fulleme <laughs> videosu izleteceğim size. Ardından da o M dördün bir hakkını verelim istiyoruz. Şöyle bir geçelim ama ondan öncesinde U C'niz mi yok? Ucuz ve güvenilir U C için. Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip U C almak için sol üstte bulunan P U B G Mobile bölümüne tıklayarak P U B G Mobile U C seçeneğine tıklayıp U C alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere T R bölümünden T R U C'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatlı U C'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, App'in ise App'in bölümünden U C'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Evet, U C'lerimizi aldığımıza göre o zaman M dördümüzü fulllemeye geçelim. Hemen şöyle bir, çok heyecanlıyım. <laughs> Şöyle bir M dördümüze bir girelim. Bu arada ben gerçekten hani nihai mumya falan evet çok istiyordum ama en çok M dördü istiyordum.
Bana ne oğlum?
Arkadaşlar dünyanın en hızlı M dört fulleme videosuna hoş geldiniz. Başlıyoruz. Şöyle gelişmiş suret, ölüm duyurusu, vurma efekti, son görünüş, yağma sandığı. Çok güzel. Zafer anında aldık mı? Zor. <laughs> Ee, şimdi şöyle oldu, benim zaten matematiğim küçüklüğümden beri kötüydü. Yani ben hesaplamalarda gerçekten çok kötüyüm. Ama olsun, yine de iyi ilerledik değil mi?
Yok.
<laughs> Olsun, yine de güzel geldik. Ee, yani zaten bence yeterliydi. Zafer anına çok da gerek yoktu. Yağma sandığı, sayaç kaplaması, e, tamam. Yağma güzel. yedi seviye yaptık. yedi seviye gayet yeterli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Önceden sekiz seviye mi vardı be? De demezler mi adama yani, değil mi? <laughs> Tamam, güzel. Şöyle bir o zaman hemen takalım M dördümüzü. Bebeğim gibi. <laughs>
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Çok güzel. O zaman hızlıca gameplay'imize geçelim. Yanımda çok sevdiğim iki tane arkadaşımız var. Kardeşimiz. Şöyle bir selamünaleyküm arkadaşlar. Bu arada e,
Aleykümselam abla.
Aleykümselam.
yanımda Yiğit'le Doğan var. E, sağ olsunlar bana eşlik etmeye geldiler. Rica ettim onlardan. O zaman şöyle hazırımızı verelim. Maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gameplay'imize geçtik şöyle bir. İnşallah M dördün hakkını verip winimizi alacağız. Bakalım. Allah. Tamam tamam, sıkıntı yok. Lan!
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Süpersin.
Allah be. Tamam tamam. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Bir, bir düştük kalktık, bir şeyler oldu ama. Adam var.
Allah Allah.
Tamam. Önüme baydım, önüme baydım. Bu merdivende adam yoktur inşallah. Sıkıntı yok. Abi M dört ya. M dört bulamadık ki. O sıkıntı ama bulacağız, bulacağız. Halledeceğiz. Buradaki sandığı açayım, belki buradan verir.
I got supplies.
Ha burada M dört var.
Vallahi de. Allah. Oğlum teşekkür ederim.
İşte.
Yeni. Abi dört x'de mi çıkarttık?
Marked a location.
Ha yok, tamam.
Marked a location. Help!
Birini baydım orada Yiğit. İstersen kaldırmaya oyna ablam. İkimiziz çünkü Doğan yok.
Geldim.
Tamam. Oraya bomba attın mı ha? Üstten inşallah mermi yemeyiz diyecektim ki aldılar üstü. Ha. Oraya bir bombamız var ya.
Thank you.
Lan ay, oğlum şu joystick niye takılıyor ya?
Bomba yedi.
İyisin oğlum.
O öldü baygın.
Çok iyisin ya. Helal lan sana.
Oynadım.
Oyna, geliyorum, sen neyim?
Help!
Ha bu da baygın.
Tamam. Ben de şimdi baygın çekeceğim. Böyle bir M dörtte bitireyim de M dörtte bir göstereyim. Bebeğim suya. Çok güzelsin be. Vallahi çok güzel yapmış adamlar bu arada.
Ya arkamda da var abla.
Ben ikinci defa öldüm.
Baygın.
Marked a location.
Doğan sen niye yanımıza gelmedin?
Uçak geçmedi ki.
Alan dışı galiba buraya.
Vallahi çok güzel. Sıkıntı. Aa, siz sen ne yapmıştın Yiğit sisi? Evet zaten iki kişiyiz. Tamam ortayı açalım.
Hayır.
Ortayı da bir açtık mı? Yalnız bayağı iyi ya. Baksana. İyi. Şöyle bir bir inşası alıp bakacağım bir de. Oğlum T dipçik takmasak ne olur ki ya? Dipçik, dipçiyi ağlamamışız. <laughs> Ne olmuş yani dipçik takmasak ki? <laughs> Hiç bozmayalım silah. O değil de M dördü böyle su yapmışlar ya, hani böyle su ve ateş gibi olmuş ya nihai bunun seti. Böyle M dörde bunu A K M'ye de alevi getirseler çok iyi olmaz mıydı? Düşünsene.
Mükemmel olurdu abla.
Çok güzel olurdu. Keşke ya. Belki bir dahakine de onu getirirler ya. Böyle M dört hani böyle nihai şey, Ruhiyen miydi onun adı?
İnşallah getirirler.
Değil mi? Ruhiyen olması lazım. Ruh sömüren mi?
Aynen öyle bir şeydi. Ruh çem miydi, ruhiyen miydi artık?
Ha. Aynen. Tamam, Pochinki'ye gidelim ablam ya. Orada vardır birileri.
Aa, a- araç geldi, araç araç.
Oğlum ne yaşadım lan ben?
Bir baygın.
Çok özür dilerim.
Abla bin basak abla.
Bindim bindim bindim. Bas ablacığım. Oğlum altıyı üçe çekmeyi unut. Aa, yok çekmişim de. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Dursana bomba atayım. Oğlum atamadım la galiba.
Ya içeri girmiş ben.
Tamam. Yiğit beklesene, ben içeri giremedim ablam.
Gel abla buradan. Yukarı. A- araç geldi.
Oğlum araç geldi. Hadi be, çok kötü. Helal, bir tane daha var.
Watch out! Help!
Sıkıntı yok, kalkma hakkımız.
Aa.
Oğlum biz kendini kaldırma şeysi ha sende var, tamam. Çabuk kaldırman lazım. Bir şey yapıyor şu an, ne yapıyor?
Hadi pingi var ya, şunu vururdum.
Helal lan sana. <laughs> İyisin ablam, iyisin. Tokiler geldi. Bir türlü aracın sesini kasamadım nereden geldin ya. Kafayı yersin. Dur.
Bir yerden cızırtı geliyor ya.
Thank you.
Toki var.
Benden geliyor olabilir ablacığım ya.
Toki bize bakıyor. Yok ya, şu robottan geliyor.
Watch out!
Ha.
Bug'a girdi.
Bizim buradan bir tık çıkmamız lazım Yiğit. Gel. Şu P doksanı bu bizim yanımızdakiler öldü mü?
Öldü öldü.
Tamam gel robota binelim. Olmadığı Toki'yi rushlayalım ya.
Olur abla. Diyeceğim şu anda.
Robota kolay biniliyor zaten.
Our vehicle is smoking!
Nane yedim. Of. Tamam tamam tamam. Ee, biz robotun canını hesaba katmayı unuttuk. Tamam geriye doğru çıkalım.
Watch out!
O ne lan? Tam onunla uğraşsınlar.
Marked a vehicle.
Oğlum her yerden bir şey sıkıyor ya. Çok kötü arada kaldık. Buradan çıkarsak var ya helal olsun bize, iyiydi o. Sağ ol ablacığım. Hayır sırt roketi de yok ki şey yapalım. Ne kendini kaldırma almışım ne sırt roketi alabilmişim. Çantam çok mu doluydu acaba hatırlamıyorum da. Zor şartlar altında ama söz verdik bu bini alacağız. İyi de gel school'a geçiyorum ablam ben.
Geldim geldim abla.
Ben yavaş yavaş sızmaya çalışıyorum şu an ya.
Toki'dekiler sövüyor.
Bakayım. Tamam çatıdan biri baygın Yiğit.
Çok iyisin abla. Basıyorum ben direkt.
Bas bas bas. Bas şuraya dikkat et, orada biri olabilir şu yerde.
Watch out!
O A V M yedim.
Hadi be. Tamam sıkıntı yok ablam.
Tamam buradayım. Bir can basacağım.
İnşallah gider oraya. Adamın bomba kafasında patladı. O nasıl oldu lan?
Bak laf atıyorlar bize. Tamam biri...
Tepeden de geldiler.
Hmm. Onlarla fight atıyorlar şu an, gelsene.
Tamam birini baydım. Bir dakika abla bomba atacağım.
Oğlum cam basıyordu. Helal ablam.
Baydım onu.
Ben ne yaşadım?
Gel bitir onu.
Kill çektim var ya. <laughs> A V M'yi al istersen ablacığım.
Watch out!
Evde bir kişi daha var. Ben de sesler bug'da ya.
Hani? Bakayım.
Cızırtı geliyor hala.
Yo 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 var. Cızırtı geliyorsa büyük ihtimalle benden geliyor.
Var değil mi? Yok abla şu şeyin sesi geliyor ya. Şundan cız ediyordu ya.
Allah Allah. Var bu arada, ayak izi vardı çünkü.
Oyun bug'a girdi. Üçüncü katta galiba.
Dur geliyorum.
Şu oda.
Watch out!
Aynen gel. Ayo.
Yok sağ. Allah Allah.
Tamam hallettik hallettik, iyiyiz.
Çok güzel.
Oğlum buradan nasıl çıktık ya? Kaç kilim var Yiğido?
On bir.
yedi kilim var biliyor musun? İyi güzel. Güzel çıktık vallahi buradan. Çok kötü sıkışmıştık ama iyi çevirdik. Hadi Pochinki'ye uçalım.
Evet.
Biraz da orada arada kalalım.
Hadi gidelim abi.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın, olur mu?
Tamam kardeşim.
<laughs> Ses veya herhangi bir şey var mı?
Yok.
Tamam, kaldırma yerine bakalım olmadı. Evet, sağa sola çarpa çarpa.
Orada da.
<laughs> Meka nerede? Diğer mekayı gerçi patlattılar değil mi?
Evet. Moda gidelim ya abla. Orası da.
Moda mı? Gidelim ablacığım, geliyorum. Kendimi şu sırt roketiyle uçarken Iron Man gibi hissediyorum. Sanki böyle her böyle uçarken böyle beynimin içinde müzik çalıyor. Dıt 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 dıt. Bir de böyle bir inişleri var ya Yiğit, şimdi şöyle iniyorlar ya, bir de bak şimdi ineceğim.
<laughs>
Dıt dıt.
Kahraman.
<laughs> Aa, adam var. Yiğit. A F K la bu. Anam kim küstürdü seni?
Kim küstürdü seni?
Kim küstürdü seni? Kim küstürdü lan bak? Kim küstürdü seni? Sen buralarda A F K kaldın. Zileymiş adı da. Ban falan mı yedi acaba? İnternetim internetim gitti. Elektriğim yok koptu. Ay ne oldu acaba?
Watch out!
Çok merak ettim.
Aa Meka orada abla.
Neyse hadi gidelim.
Duruyor.
Tamam hadi gidelim. Peki ben <laughs> M dördü göstermek için girdiğim maçta adam P doksanlı vurmam.
O
Watch out!
araç gidiyor abla.
Neyse sıkıntı yok. Tamam takip takip edelim.
Dükkan gidiyor.
Aha dükkan gidiyor. Geliyorum geliyorum.
Oha adam bana ne sprey attı.
Oha.
Bayılacağım.
Bayağı kalabalık var yalnız. Bayılma bayılma, saklan. Pus.
Bayılmadım.
Pus.
Abla onlar dört kişi ya, öyle gitme.
İyisin. Ee, beni gördüler ya galiba. Şu anda benim yerimi kestirmeye çalışıyor adam.
Bunlar dört müydü üç müydü? üç kişi çıktı buradan.
Biri bana geldi.
Tamam, birini baydım. Bunun kaldırması yok zaten. Bunun için biri geri dönecek.
Allah! Adam çatına çıkacak ha. Çatıya oyna istersen.
Tamam dur dur dur. Önümde bir tanesi. Ay bitirmeye geliyor. Bana bakabiliyor musun? Molotof atıyor. Şu an çok açıktan koşuyor adam.
Şu an bakamıyorum ama.
Tamam ıskaladı.
Tamam baydım onu.
Adamsın sen. Best support ya. Ya sonuncuları nerede bunların ki?
Birisi tepede.
Watch out!
Tamam. Kit basacağım.
Watch out!
Çatıda iki kişi bunlar. Sonuncu değil.
Tamam bekle geliyorum ablacığım kit basıp. Açıkta kalma. Dikkatli ol. Harika bir detaysın sen abla.
Tamam o da baygın.
Geliyorum.
Watch out!
Şurada bir yerde var.
Tamam. Oy.
Biri çektim.
Ha kili mi çektin? Benim de kilim geldi ama.
Watch out!
O zaman şu kendini mi bayılttı? Ne yaptı ya?
Bakacağım. Ablam temiz burası.
Kaç kişi yazıyor?
Bir, bir. Helal lan sana Yiğit.
Ha, o zaman kendi öldü ya.
Çok iyisin ya. Yok yok. O, o sen zaten sanki oradan baymıştın ama birini ablam.
Yo biri uçuyordu ya.
Ha.
Galiba yüksekten mi düştü? Bir şey yaptı.
He. <laughs>
Yani bilmiyorum, değişik.
Hadi geliyorum. Bak yıllardır P U B G oynuyorum arkadaşlar ama hiçbir zaman hayatımın hiçbir evresinde o spreyi atamadım. Bak çok samimi söylüyorum. Uzak spreylerim o kadar kötüdür ki. Ya varsa bunun bir püf noktası böyle yorumlara yazarsanız ben okuyorum çünkü o yorumları. Ve siz yorumları yazın, gerçekten hepsini deneyeceğim ya. Drop'a bakalım mı bir? Yelek benim cici, senin de vardır belki bir şey.
Bakalım.
Aa almışlar ki iyi.
Marked a location.
Kask var üç seviye, istiyorsan al ablam.
Nerede bunlar? Benim kask temiz ya.
Tamam hadi gidelim o zaman. Bence şu yedili drop'a bakabiliriz. Yedili drop mu oluyor? Aynen.
Oradalar adamlar.
Şu ikizlere bakalım. İkizler temiz görünüyor ama.
Bir tık kastı gibi.
Aynen. Tepede durursak bence güzel olabilir. Sana geleceğim.
Adam gözükmüyor.
Bence var ya şu yukarıda falan pusuyorlar bu arada Yiğido.
Watch out!
Ablacığım.
Ha gördüm abla şuradan.
Watch out!
Geliyorum ablam. Ha ben burada kalsam kim bana ne diyebilir? Bence kimse bir şey demez. Bakayım bir.
Help!
Allah. Nereden vurdu lan?
Am...
Kendini kaldırman var
Şu
Watch out!
mı? Çünkü benim yok.
tepeden bir yerden galiba. Var var abla.
Hadi be.
Watch out!
Onu nasıl alacağız ki?
Tam şeyin tepesinde bak. Tam şeyin ucunda.
Gördüm.
Watch out!
Ha şurada abla, görüyor musun?
O aynen.
Help!
Heh, oraya yatmış bak.
Aynen gördüm. Ben öleceğim ki. Aa ölme.
Süpersin.
Aa,
Nasıl oldu la? <laughs>
Kanka diğeri de geliyor bak sana önündeki duvarda. Gördün onu.
gördüm.
Oraya bomba çek at istersen.
Hakkımız yok çünkü kalkamıyoruz. Abi niye Allah'ını böyle saçma bir yere verir ki?
Bu manyaklar ne yapıyor ya?
Bilmiyorum ya. Çok kötü saçma.
Hepsi bir köşeye çıkmış.
<laughs> Yüksekten düşerek ölmek nedir ya? Çok kötü öldük ya.
Kanka diğeri de oradan uçtu bu arada. Önüne bir yere çıktı. Haberin olsun.
Helalsin ablacığım.
Aynen tam oralarda bir yerde olmaz. Biraz sağında falan.
Enti, enti. Oğlum niye altı x açıyorsun adama? <laughs> Biz de böyle bir deliyiz.
altı x kalmış ya.
Olsun olsun, biz de, biz de böyleyiz işte. Evet, yine birinci olamadık. <laughs> Birinci olamadık ama beşinci olduk. Bence böyle bir maçta zaten o fight'tan sonra gayet iyi bir başarı. O fight'tan çıktıktan sonra bence gayet birinciydik biz bu arada. <laughs> Çok kötü yerlerde kaldık.
Bayağı güzeldi bence maç ya.
Evet evet, iyiydi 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 iyiydi. Bu, bu Yanur. Omega beş Yanur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
No one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.